Bir yönüyle kişisel oldular. Bu açıdan yaptığım müzik pop kategorisinde sayılamaz tam olarak. Bu albümde bu ayrım ve aynılığın demlendiği bir albüm oldu.
Ya kavga ya sevda boydan boya.
Aksu'nun müziğinde ve kişisel dünyasında geldiği noktayı, gözlemlerini ve yaşadıklarını anlattığı albüm İsyancı adlı şarkıyla açılıyor.
Vurup yollara vurdum kim bilir kaç karanlığa. Baba evindeyim bugün, tepemde dolunay.
Albüm Baba Evi adlı hüzünlü şarkıyla devam ediyor. Ailesine düşkünlüğüyle bilinen, kısa bir süre önce annesini kaybeden sanatçı bu şarkıyı İzmir'de babasını ziyaret ettiği günlerde yazmış.
Adamın biri de tutturmuş damar bir şarkı. İstemem artık.